Selamünaleyküm. Allah Casiye suresi 23. ayetinde tezekkerune diyor. Yani düşünmez misin diyor. Peki ben şimdi size bir şeyler söyleyeyim. Hep beraber düşünelim. Mesela Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'de ofis açıyor ve koruma talep ediyor. Neden acaba? Neyden, kimden korkuyor da bir sağlık kuruluşu korunma talep ediyor? Aşı üreten şirketleri hepiniz duymuşsunuzdur. Birçoğu uluslararası yasaların altına sığınarak herhangi bir yan etkiye bağlı ölümden biz sorumlu değiliz diyor. Neden acaba? Hatta ve hatta sigorta şirketleri aşılara bağlı ölümlerde hayat sigortası yapmadığını söylüyor. Neden acaba? Birçok bilim insanı aşılar mutasyona yani değişime uğruyor diyor. E kardeşim, değişime uğrayan bir virüse aşı fayda etmez diyor. Peki biz neden zorla aşı oluyoruz ki? Toplumsal baskı olarak aşı olmak zorunda bırakılıyoruz daha doğrusu. Ve aşı olmak istemediğimizde niye televizyonlara çıkıp birileri bize hakaret ediyor? Aşı olup olmayacağımıza bırakın biz karar verelim. Bağışıklığımızı güçlendirmek için aşı yerine D vitamini başta olmak üzere vitaminlerle vücudumuzu desteklesek daha iyi olmaz mı? Üretenlerin dahi güvenmediği aşılara biz güvenmeyerek itiraz edince niye suçlu oluyoruz ki? Allah tezekkerüne demişti değil mi? Hadi o zaman biraz düşünelim.